Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ekose atkıya ilk adım olarak başlama ipini göstereceğim. Ekose deseninin oluşması için ebruli ipimiz gerekli. Yalnız bu ipi her ebruli ipten ekose çıkmıyor. Renklerimiz yaklaşık olarak 30 santim uzunluğunda renklerle oluşmakta. En az 3 renk olması gerekiyor alacağınız ipte. Bu 5 de olabilir, artabilir. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta renklerin fazla uzun olmaması. 30-35 santim idealdir. Yoksa daha farklı desenler ortaya çıkıyor. Ekose'de bu ölçüye çok dikkat edin. Renkler birbiriyle aynı orantıda, yani aynı boyda olmalı. Renk geçişleri kesin olmalı. Gördüğünüz gibi ve birbirlerini takip etmeliler. Pardon, güzel. Şöyle göstereyim. İpimizi de örnek olarak benim rengim böyle. Siz daha farklı ebrulu ipler bulabilirsiniz. Tekrarlıyorum. Renkleriniz çok uzun olmayacak. 30-35 santim aralığında olacak. Kesin birbirine geçişler olacak. En az 3 renk ve daha fazlası da olabilir. 3 ila 5 renk arası idealdir. Tığımız ipimize göre değişiyor. Benim bu kalınlıkta ki ipime ben 3 numara tığ kullandım. Bir dahaki videomuzda da başlama ve örüş şeklini göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın.